Vallahi bu ekran çekilir yani.
Az verdi ama olsun.
Yok, Allah'tan yeşiller var yani.
Yeşiller var onlar.
Parayı yeşillere verdi. Yoksa hiçbir şey yok yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ortası.
Evet, şimdi yan tarafa geçiyoruz.
Evet.
Dur, şunu alayım şöyle. Bir saniye, niye çıkmıyor ki? Ekranı kapatayım dedim de. Neyse, evet buraya geçiyoruz. Asıl olay burada. Şaban abi de majörü aldık.
Haydi be, haydi be.
Bunda da kırmızıyı alalım.
Allah aşkına gel be. Allah aşkına be.
Hadi baba be.
Allah double da değil mi?
Mezar ama yok yok double'da değil.
Yok yok, double'da değil. Double'da olsa ne olur ya?
Olsun ya.
Kırmızıyı versin de abi.
Hadi ya. Allah aşkına boş geçme ya.
Vallahi iki kırmızı sana attı, iki kırmızı buraya.
Ulan hadi be. Ulan hadi be.
Ulan mezara girince mi be?
Ulan, ulan bana da geldi ya.
Hadi.
Allah belanı versin, hadi gel be. Hah tamam, yırttık.
Ben basayım. Bas dayı.
Bekle bir dakika, dur nefes al.
Nefes al.
Derin nefes al.
<laughs> Derin bir nefes.
Derin nefes al.
Derin nefes al.
Şurada 4720'yi aldık.
Ulan atacak ya, inanıyorum atacak ya. Ulan yürü be. Allah aşkına gel be.
Yani 2'de 2 yapalım yani, değil mi Şaban abi?
Gel be. Gel. Bana da döndü, beraber çektik de atmadı bana üçüncüyü.
He.
Vur.
Ben mi vurayım?
Bas. Bas.
Hadi Şaban abi, hadi.
Ne olursun gel be. Allah aşkına gel, boş geçme. Boş geçme be. Ulan geçme be.
Bas.
Ananı avradını sikeyim be. Bunun amına koyayım be. Vermedi işte, görüyor musun? Bana da şak diye atayım içine görüyor musun?
Güzel güzel, fena fena değil. O da gelecek ya.
Baba olsaydı gene iyiydi ya.
Aynen.
Alacağız ama ya.
Sana da iki tane kırmızı attı. Buraya da attı iki kırmızı.
Ya amına koyayım. Alamadık, alamadık parayı.
Hadi o zaman.